Kışın Hediyesi. Kedi White.
Bu Lila ve küçük kedisi White'ın hikayesidir. Kar taneleri camın önünde usulca dans ediyor, evlerin bacalarından çıkan dumanlar gökyüzündeki bulutlara karışırken sokaklar bembeyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Bu bembeyaz örtü tıpkı masallardaki gibi her yeri yumuşacık gösteriyordu. İşte Lila'nın küçük kedisi White ile tanışması bu soğuk kış gününde olmuştu. Minik Lila her şeyden habersiz, ailesiyle birlikte akşam yemeği yemişti ve yemekten sonra annesinin sofrayı kaldırmasına yardım ediyordu. Annesi ona çöpleri atmasını söyledi. O da çöpü aldı ve kapının önündeki çöp kutusuna atmak için dışarı çıktı. İşte kedisi White ile ilk tanışması da böyle başladı. Kapının önünde savunmasız, korkak ve üşümüş bir kedi vardı ama onu oraya kim bırakmıştı? Lila onu orada gördü ve onu öylece bırakamadı. Kediyi ailesine söylemeden gizlice evine aldı. Çünkü ailesinin ona kızacağını düşünerek şöyle dedi: "Ailem bilmemeli, hatta küçük köpeğimiz Bob da." Sessizce kediyi odasına götürdü. Kedinin acıkmış olacağını düşündü ve mutfağa gitti. Annesinden küçük bir kase istedi ve içine süt koydu. Lila kimseye fark ettirmeden gizlice tekrar odasına gitti. White ısınmıştı fakat çok acıkmış olmalıydı. Sütü hemen içmeye başladı. Zavallı kedi belli ki çok acıkmıştı. Lila'nın aklına ilk süt gelmişti. Çünkü çocukların süt ile geliştiğini biliyordu. Çocuklar süt içiyorsa bir kedi de içebilir diye düşünmüştü. White da sütü çok sevdi ve kısa sürede bitirdi. Daha sonra White, Lila'nın yanına gitti ve Lila ile oynamaya başladı. O kadar çok oynadılar ki sonunda yoruldular. White Lila'nın yatağının üstünde uyumaya başladı. Lila o uyurken onu izlemeye başladı. Bir anda kediye bir isim vermeliyim diye düşündü. Rengi beyazdı ve karlı bir günde hayatına girmişti. Bu yüzden ona beyaz, yani İngilizce anlamıyla White adını vermişti. O gece White ile birlikte uyudular. Lila sabah ailesinin kahkaha sesleriyle uyandı. Yatağından kalktı, etrafına baktı fakat White yerinde yoktu, gitmişti. Lila hemen ailesinin yanına gitti.
Bir de ne görsün? White uyanmış, odadan çıkmış ve mutfağa gitmişti. Annesi, babası, küçük kardeşi ve köpeği Bo, White'a şaşkınlıkla bakıyorlar, bir yandan da White'ı seviyorlardı. Lila ise şöyle düşündü. Neden ailemden gizledim ki? Ve o günden sonra Lila ailesinden sır saklamamaya karar verdi. Kışın Lila ve ailesine hediyesi White oldu. White ise artık huzurlu bir şekilde uyuyabilecekti.